İslam'ı hakim kılma hususunda metot ne olmalı? Son soru. Daha çok soru var ama burada bitiriyorum. İslam'ı hakim kılma hususunda metot, peygamberi metot olmalıdır. Kıymetli kardeşlerim, bir sürü insan emek veriyor. Bir sürü insan bu yolda parasını harcadı şimdiye kadar. kırk sene evvel on beş yirmi yaşındaki genç bugün altmış yaşına geldi. Yanlış metotlar yüzünden bir yere varamadılar. Peygamberlerin hangi metodu izlediğini çok iyi biliyoruz. Bu din bize tuvalete girmemize çıkmamıza varana kadar öğretmiş. Bu din bize namazın sünnetlerine, müstahaplarına varana kadar, abdestin menduplarına varana kadar öğretmiş. Bu din bize tafsilatı bile öğretmiş. Peygamberlerin bu davayı nasıl hakim kıldığını, hangi metodu izlediklerini öğretmemesi mümkün değil. Peygamberimizin hayatı meydandadır. Kur'an-ı Kerim elimizdedir. Fakat Müslümanların Allah'a teslimiyeti öğrenmesi lazım. Allah'a teslimiyeti öğrenmediler. Peygamberler şöyle yapmış diyoruz. Anlatıyoruz. Diyor ki adam, biz peygamber miyiz? E ben sana Kur'an'ı misal vermeyeceksem, ayetten delil getirmeyeceksem, peygamberimizin hayatından misal getirmeyeceksem, ben sana neyi misal getireceğim, neyi delil olarak kullanacağım? Ben sana Kur'an'dan misal veriyorum. Diyorsun ki biz peygamber miyiz? Peygamberi misal veriyorum, diyorsun ki biz peygamber miyiz? O zaman namaz da kılma, madem peygamber değilsin, namaz da kılma. Peygamber değiliz ama peygamber bize örnek değil mi? Bu ne biçim Müslüman anlayışı yani? Bu kafayla Müslümanlar bir araya gelemezler, birleşemezler. Bütün Müslümanlar peygamberler nasıl yapmışsa öyle yapacağız diye karar vermeliler. Bir kere evvela samimi olmalılar. Peygamberler ne yaptıysa biz de öyle yapacağız. Kafamıza göre iş yapmayacağız desinler. Ondan sonra hem peygamberi metot üzerinde birleşirler, güçlenirler, hem de hızlı mesafe alırlar. Biz buraya gelirken nasıl geldik? Yoldaki işaretlere baktık.
İşaretlere bakarak geldik. Yanlış mı yaptık? İyi ettik. İşaretlere bakmak lazım. Akıllı adam işaretlere bakar. Şimdi ben oradaki işaretlere güveniyorum da Allah'ın Kur'an'ındaki işaretlerine güvenmeyecek miyim? Allah da kitabında peygamberlerine diyor ki şöyle yapın, böyle yapmayın. Yol gösteriyor, hareketi hedefine vardırıyor. İbrahim Aleyhisselam hedefine varmadı mı? Peygamberimiz hedefine varmadı mı? Allah yanlış bir yol mu gösteriyor yani? Allah'ın gösterdiği yola niye güvenmiyorlar? Bugün şöyle gerekir, böyle gerekir deyip duruyorlar. Allah bize metodu göstermiştir. Nasıl ki kendi kafamıza göre namaz kılamayız, aynı şekilde kendi kafamıza göre de İslam'a hizmet yapamayız. İslam'a hizmet peygamberin metoduna göre olur.